Değerli hocam, Hz. Mehdi ledün ilmini uyguladığında Hızır Aleyhisselam'a sorulduğu gibi sorgulanacak mı ya da uygulamalarından dolayı şüphe duyulacak mı?
Zaten Kur'an'da Kehf kıssası doğrudan Mehdiyet'i anlatan bir kıssadır. Yani bu hadislerde çok açık vurgulanmıştır. Zaten baktığımızda da Kehf suresine baştan sona Mehdiyet'in anlatıldığını görürüz. Çünkü küçük bir talebe topluluğu, genç topluluğu ailelerinden ayrılıyorlar, bir araya geliyorlar. Sonra Hızır'la karşılaşma var. Sonra da dünya hakimiyeti var. Net Mehdiyet anlatılıyor. Mehdi'nin mühim bir yönüdür bu. Yani Hazreti Hızır gibi olması. Zaten bu konuda hem hadis var. Açık aleni hadis var. Hızır'a benzediği. Ayrıca benim söylemediğim çok fazla hadis var. Yani Hızır özelliklerine dair, Hızır vasfına dair çok fazla hadis var. Yani en az 50 tane hadis vardır. Fakat ben bunları söylemiyorum. Yani zamanı olmadığı için söylemiyorum. Vakti gelince söyleyeceğim. Dolayısıyla bu vasfından dolayı zaten çok şiddetli üstüne gideceklerdir Mehdi'nin. Özellikle mesela İstanbul'da bir yobazın çıkacağı hadislerde var. Mehdi'ye karşı bunun mücadele vereceği bir hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir alim diyor, yani alim bozması tabii, alim müsveddesi diyelim. Mehdi'ye karşı huruç ediyor, ayaklanıyor ve birçok kişiyi de ayaklandıracaktır kendisiyle beraber ki hadislerde 70 bin sarıklıdan bahsediliyor. Muhtemelen onların bir lideri, yani o şeyden bir ekip, yani masonların, iddia edilen Ergenekon örgütünün kontrolündeki bir şahıs anladığım kadarıyla. O diyor ki bu kişi diyor bizim dinimizi ortadan kaldırdı der diyor. Peygamberimizden hadis. Dinimizi ortadan kaldırdı. Ve halkı ona karşı kışkırtacak bu kişi. Ve mühim bir olay olarak Peygamberimiz bunu belirtiyor. İmam-ı Rabbani Mehdi'yle ilgili çok az hadis almıştır. Önemli gördüğü için bunu özellikle almış bakın. Bir bunu, bir de bu Lülün kıyrıklı yıldızın çıkışını. Yani onlar ikisini çok önemli konu olarak almış. Ki yüzlerce hadis olduğu halde onları alması da çok manidar. Bu çıkacak yobazın Mehdi'ye karşı tavrını da çok detaylı anlatmış, izah etmiş. Bu Mehdi'nin Hızır vasfına karşı yapılan bir harekettir aynı zamanda. Yani Hızır'ı andıran vasfına karşı yapılan bir tavırdır. Halk onun birçok yönünü anlayamayacak. O yüzden ona muhalif olacaklar ve talebe sayısının az olması zaten Hızır özelliği göstermesinden. Yani mesela Hazreti Musa talebe olmak istiyor Hazreti Hızır'a. Hazreti Musa bile ona talebe olamıyor. Az talebe olabiliyor. Yani az bir süre. Üç konuda Bir şey demiyor Hızır. Üç konu. Dördüncü konuya geçirtmiyor artık. Yani dördüncü konuyu anlattırtmıyor. Bu kadar diyor, artık aramızda bağlantı kesildi diyor. Artık Hızır'ın talebesi olamıyor Hazreti Musa. Yani zordur Hazreti Hızır'a talebe olmak. Mehdi'ye de talebe olmak çok zordur. Yani dayanamaz insan. Götüremez. O yüzden Peygamberimiz diyor, din diyor, iman Medine'ye çekilir, İstanbul'a çekilir. Bakın iman, dünyada iman İstanbul'a çekilir. Yani Türk milletinin daha imanlı olacağına dikkat çekiyor. Bakın, hatta detaylı vermiş Peygamberimiz. Belirtiyor. Ama bakın bu çok önemli. İman İstanbul'a çekilir diyor. Medine'ye. Ve diyor İstanbul, Medine 3 defa sarsılır diyor. 3 defa sarsılır. Ve içinde münafıkları atar diyor. Yani Mehdi cemaatinden münafıklar çıkacaktır. Defaatle böyle gruplar halinde münafıklar çıkacak. Bakın 3 ana ayrılma olacak diyor Peygamberimiz Mehdi cemaatinden. Yani münafıklardan oluşan grup halinde topluca ayrılma olacak diyor. Bunların itiraz ettikleri nokta yine Mehdi'nin Hızır özellikleridir. Halkta, insanlarda ona karşı başlangıçta bir nefret olacaktır Mehdi'ye karşı ve öfke olacaktır. Bu da onun Hızır özelliklerindendir. Ya hangi cemaat 313 kişi olur böyle bir dönemde? İslam, yani İslam aleminde görülmemiş bir şeydir 313 kişilik bir cemaat. Yani bir alim çıkacak. Ya on binlerce, milyonlarca taraftarı oluyor. Mümkün değil böyle bir şey. Yani herhangi bir tarikat bile, bir cemaat bile on binlerce, yüz binlerce taraftar oluyor. Böyle bir insanın, bakın asrın kutbu gelmiş geçmiş en büyük veli. Bütün peygamberlerin özeti olan bir insan. Bunun 313 tane talebesi oluyor <laughs> bu kişinin. Ve akıl almaz bir öfke olacak. Hatta diyor Peygamberimiz, kimse onlarla evlenmeye yanaşmaz diyor. Ticaret yapmayacaklar. Yani muazzam bir ambargo ve baskı olacak. Her yerde insanın üzerine gidecekler. Ölseler diyor cenazene gitmezler diyor Peygamberimiz. Yani ölseler cenaze, aman diyor adamlar ya çok tehlikeli adamlar, biz uzak duralım derler diyor. Mehdi kadar kapsamlı anlatılan hiçbir konu yoktur. Yani o kadar kapsamlı anlatılmıştır. Dolayısıyla Hızır vasıflarındandır bu. Yani Mehdi'yi çözmesi bir insanın imkansız gibi bir şey diyebilirim. Anlayamazlar. Yani bir kısım özellikle mesela onun derin yönlerini, iç yönlerini, Allah'la bağlantısını, manevi bağlantılarını insanlar bilmeyecekler. Mehdi anlatmaz bunları. Halk avamdan kişiler bunu yapar. Mesela der, işte rüyamda şunu gördüm, şöyle yaptım, Hızır'la karşılaştım, şunu yaptım. Alimleri tenzih ederim bir kısım büyük alimleri. Onlar samimiler. Fakat Mehdi bunları anlatmaz. Yani o onun bir sırrıdır.
Yani hiçbir şekilde Allah'la onun arasındadır o. Bakın gizli bir ilmin diyor sahibi olduğu için ona Mehdi denmiştir diyor. Gizli bir ilim. Açıklasa o açık ilim der değil mi? Gizli bir ilim diyor. Gizli demek gizleyecek demektir. Bilinmez. Ve insan ona konduramayacaklar. Yani Mehdi olduğunu tahmin edemeyecekler. Hatta diyor kendisi dahi diyor bidayeten kendisinin Mehdi olduğunu bilmez diyor Bediüzzaman. Yakın talebeleri imanın nuruyla belki onu tanıyabilirler diyor. İmanın nuruyla. Belki o eşyası ahir zaman tanınabilir diyor. Dikkatlice bakın. Tanınsa bak tanıma ayrıdır, teşhis koyma ayrıdır. Yani herhalde o diyecekler. Tanıma bu. Allah alem o diyecekler. Yoksa tanıyıp da yani evet sen Mehdi'sin zaten o. Çok anormal bir hareket, öyle bir şey olmaz. Mehdi de onu kabul etmez. Hızır özelliklerine ait alametleri Mehdi'nin zuhurundan sonra ondan öğreneceğiz. Yani neydi diyeceğiz? Hepsinin hikmetini bize açıklayacak. Mesela şunun için yapmıştın diyeceğiz. Bu sebepten yaptım diyecek. Aa diyeceğiz. Allah Allah diyeceğiz. Peki şu neydi diyeceğiz? Yani bu mesela biz bundan çok tedirgin olduk. Bunun hikmeti neydi? Bunun sebebi bu diyecek. Aa doğruymuş diyecekler. Bir tane, iki tane, 10 tane değil. Mehdi'de çok fazla zuhur görülecektir. Yani bu yönde. Yer gök inliyor. Mesela bak şu an diyor bak bütün Türkiye Mehdiyete kilitlenmiş durumda. Ve şuradaki çatışma, bu mücadele, ilmi mücadele, Mehdiyet'in mücadelesi. Başka bir şey mücadele ediyorsa gelsinler bana anlatsınlar. Değil mi? Bakın kimse yenemedi. Yenemiyor. Ancak biz yenebiliyoruz. Neden bu? Çünkü Mehdiyet'in gölgesi altındayız. Mehdi talebesi olduğumuz için Allah bize bu gücü veriyor. Dolayısıyla delaliyeti, deccaliyeti, Darwinizmi, materyalizmi Mehdi talebelerinden başka kimse ezip yok edemez. Gücü yetmez. Kim olursa olsun mağlup olur. Yani hadislere göre bu böyle görüyor. O vazifeli bunlardır. Allah onlara ezme gücü vermiştir. Yenme gücü vermiştir. Onlara kuvvet vermiştir. Mesela Allah farz edelim Hazreti Davud zamanında kimse görevli, Allah ona o gücü veriyor. Başkasının gücü yetmiyor. Mesela Calut var, çıkıyor. Kimse yenemiyor Calut'u. Bir kişiyi görevlendiriyorlar, Davut. Geliyor, pestilini çıkarıyor. Mahvediyor yani, bitiriyor. Mesela Hazreti İbrahim. Kimse baş edemiyor Nemrut'la. Bir tek o baş eder. Görevli. Allah ona o gücü vermiş. Darwinizm ve materyalizm de asrın taunudur, vebasıdır ve karşı hareketin, karşı düşüncenin dinidir. Yani deccaliyetin dinidir. Materyalizmin dinidir. Bu dine karşı hakkı ve İslam'ı savunacaktır Mehdiyet.
İnşallah.
Ve mutlak galip gelecektir. Yani ezicidir gücü.